OrduTabipOdasının Cumhuriyet'in 100. Yılı münasebetiyle düzenlediği resim yarışmasında ödüller sahiplerini buldu.
Ordu Tabip Odası, Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü, Ordu'nun Ünye ilçesinde faaliyet gösteren özel bir hastane ve Ordu Sağlık Platformu işbirliğiyle hekime ve sağlık personellerine saygı konulu resim yarışması düzenlendi.
Eserleri oluşturan sevgili öğrencilerimizin resimlerinden oluşan mini bir slide gösterimiz var.
Cumhuriyet'in 100. yılı dolayısıyla ilkokul, ortaokul ve lise öğrencilerine yönelik düzenlenen pastel boya ve kuru boya resim yarışmasında dereceye girenlere ödülleri Ordu Ticaret ve Sanayi Odası konferans salonunda düzenlenen törenle verildi.
Drone ve tablet var.
Üst düzey katılımla töreni gerçekleştirdiklerini vurgulayan Ordu Tabip Odası Başkanı Uzman Doktor Ali Coşkun, Cumhuriyetimizin 100. yılında bu kötü anı olan hekime ve sağlık personeline şiddeti geride bırakıp artık hekime ve sağlık personellerine saygıyla önümüzde nice yüzyıllara devam etmek istiyoruz dedi.
Demiştik ki Cumhuriyet'in 100. yılında bir ödül töreni yapalım. Cumhuriyeti yarın emanet edeceğimiz bu gençlere bir hedef çizdirelim. Ben inanıyorum ki bu çocuklarımız hekime saygıyı ve sağlık personeline saygıyı daha şimdiden çok iyi anlamışlar. Gelecek nesiller çok daha iyi olacaktır diye ümitlendik. Ben hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Konuşmayı daha fazla uzatarak bu güzel eserleri gölgede bırakmak istemiyorum. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Yavrularımıza da o güzel çizgileri için ayrıca teşekkür ediyorum. Sağ olun efendim. Teşekkürler.
İlkokullar, ortaokullar ve liseler olmak üzere 3 kategoride ilk dörder öğrenci ödülleri ve belgeleri protokol tarafından verildi. Bilgisayar tabletleri, kameralı dronlar, akıllı saatler, wireless kulaklıklar olarak dereceye giren 12 öğrenciyle ödüller buluşturuldu.